Dünyada ölümcül hastalıklar sıralamasında 10. olan tüberkülozun erken tanısının daha ucuz ve daha hızlı yapılabilmesi adına bir süredir araştırmalar yapan Akdeniz Üniversitesi Verem Çalışmaları Uygulama ve Araştırma Merkez Müdürü Profesör Doktor Ahmet Yılmaz Çoban sonunda amacına ulaştı. Çoban yaptığı çalışmayla tüberküloz hastalığının erken tanısında önemli bir buluşa imza attı.
Dünyada en ölümcül 10 hastalıktan biri olan ve halk arasında verem olarak bilinen tüberkülozun erken tanısının en hızlı ve daha ucuza yapılabilmesi adına bir çalışma başlatan Akdeniz Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ahmet Yılmaz Çoban çalışmalarını tamamladı ve bir buluşa imza attı. Mikrobakterilerin üretilmesi ve antibiyotik duyarlılıklarının test edilmesinde yeni bir besiyeri çalışmasıyla tüberküloz hastalığında tanının erken konulabilmesi için daha uygun maliyete, kısa sürede ve doğru sonuç alınabilen bir besiyeri yani tüberküloz basilisinin üretilmesini ve çoğaltılmasını sağlayan ortam geliştiren Çoban, hastalığın tedavisinde erken tanı sürecinin önemli olduğunu kaydetti.
Bu amaçla maliyeti düşük, hızlı sonuç verebilen, mevcut yöntemlere alternatif olabilen bir besiyeri geliştirildi. Bu besiyeri mikroorganizmaların ya da bakterinin tüberküloz basillerinin hızlıca üretilmelerini, antibiyotik duyarlılıklarında hızlıca belirlenmesini sağlayan bir besiyeri. Geliştirmiş olduğumuz besiyeri ile ilgili çok yakın zamanda hazır bir antibiyotik duyarlılık kitini de hazırlayıp kullanıma sunmayı planlıyoruz.
Profesör Doktor Ahmet Yılmaz Çoban bu çalışmalarıyla mikrobakterilerin üretilmesi ve antibiyotik duyarlılığının test edilmesine yeni bir besiyeri çalışmasıyla 5. İstanbul Uluslararası Buluş Fuarı'nda İstif 20 altın madalyaya layık görüldü. Akdeniz Üniversitesi Verem Çalışmaları Uygulama ve Araştırma Merkezi'nin tüberküloz hastalıklarına ilişkin önemli çalışmalara ev sahipliğini yaptığını da kaydeden Çoban şunları söyledi.
Verem Çalışmaları Uygulama ve Araştırma Merkezi şu an bulunduğumuz yer. Bu merkez tamamen araştırma odaklı çalışan bir merkez. İşte bu tür çalışmaların yapıldığı, inovasyon, Ar-Ge çalışmalarının gerçekleştirildiği tüberküloz alanında bir merkez olarak kuruldu. Merkezin amaçlarından bir tanesi bu hızlı tanı yöntemleri, aşı çalışmaları, yeni ilaç geliştirme yöntemleri, ilaç geliştirme. Bu alanlarda çalışan insanları bir araya toplayıp inovasyon ve Ar-Ge ürünlerinin kullanıma sunulmasını amaçlamaktayız.